Yılbaşından bugüne BIST yüzde en çok kazandıran beş hisse.
Yine bir, biraz net ile başlayarak Celebi ikinci sıra.
İkinci sırada yüzde yüz onla var.
Enrya var mı?
Üçüncü sırada yüzde yüz dokuz.
Karsan
Dokuzuncu sırada.
dokuzuncu sırada. Türk Telekom olabilir mi arada?
Beşinci sırada yüzde doksan dört.
beşinci sırada çok. En zorunu bulduk gibi şu an yani Türk Telekom. Pegasus var mı?
Pegasus sekizinci sırada ama şöyle bir kolaylık sağlayabilirim. Birinci sıradaki Pegasus'la aynı sektörden.
Tavhl Havalimanları.
Evet. yüzde yüz on beş.
yüzde yüz on beş. Sadece dört mü kaldı şu an?
Evet.
Garanti Bankası.
Evet. yüzde yüz sekiz de Garanti Bankası. Bu arada beşini de buldun, tebrik ederiz. Peki şöyle bir şey soracağım. Burada ilk beşte olmamasına şaşırdığın bir hisse var mı?
Ya şaşırmaktan ziyade ben Karsan'ı çok net söylemiştim. Karsan olmayınca bir şaşırdım.
Peki sizin bu ilk beşte olmamasına şaşırdığınız bir hisse var mı? Varsa yorumlarda buluşalım.